Türkiye'nin önemli kış turizmi merkezlerinden biri olan Uludağ hazan güzelliğiyle ziyaretçilerini büyülüyor. Uludağ sadece kış aylarında değil, yılın her mevsiminde kendine has doğasıyla ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Sonbaharın gelmesiyle birlikte kahverengi, sarı, yeşil ve kahverenginin her tonuyla adeta renk cümbüşünün yaşandığı Uludağ havadan görüntülendi. Bursa sınırları içerisinde dokuz bin altmış iki hektar ormanlık alana sahip Uludağ, özellikle kış aylarında kayak merkezleri, doğal yapısı, sosyal tesis ve konaklama imkanlarıyla yoğun ilgi görüyor. Yerli ve yabancı turistlerin kış aylarında akın ettiği Uludağ, bahar aylarında da doğal güzelliği ve manzarasıyla dikkat çekiyor.
Kışın olduğu gibi Uludağ sonbaharda da güzel. Gördüğünüz gibi yapraklar sapsarı oluyor. Ee, her zaman geliyoruz biz. Kışın olsun, yazın olsun, sonbahar olsun. Yani sürekli gelmeye çalışıyoruz.